Gençler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizle ağzımızda su varken gülmeme challenge videosu çekeceğiz. Çok hızlı konuştum biliyorum. Bu sabahtan beri altıncı video çekişimiz. Ee, aynen hiçbiri olmadı.
Ve hiçbir olmadı.
Hep
Ve bu arada benim adım Resul. Bunun adı da Nurul.
ee, sabahtan beri yapıyoruz işte.
Su. Aynen.
altı yedi tane oldu. Şey sürekli bir aksilik oluyordu. Video şey yapamadık. Orada, orada neyse. Sürekli bir aksilik oldu. Videoyu iptal etmek zorunda kaldık. Az önce de bir daha başlamıştık. Annem girdi odaya. Videoyu kapattık. Yeniden başladık. Şimdi çok gecikmeden başlayalım. otuz yedi saniye oldu ben açıklama yapana kadar. Taş kağıt makas. Şöyle. Ha, bir, bir dakika süremiz olacak arkadaşlar. Bu oyunu iki el oynayacağız.
O zaman üç dakika sürebilir.
Dur. Hayır.
Çünkü bir dakika oldu neredeyse.
Ha, e, bir dakika. Bir dakika şey neydi onu? Bir dakika ben e, ya bir dakika içerisinde bir kişi diğer kişiyi ağzında su varken güldürmeye çalışacak.
Bir dakikada güldürmeye çalışacağız.
Ee, eğer o kişi onu güldürürse ağzındaki su boşalacak zaten ve gidecek. Yani güleceğini baştan hissedersen zaten orada şey var, çöp kutusu, ona tükürü şey yapıyoruz ağzımıza.
Kutu var.
Neyse uzatmadan videoya başlayayım. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya ben böyle yapacaktım ya. Ellerimi niye açtım ya?
Hmm.
Hep bu hatalar beni böyle duruma getirir.
Evet hadi başla.
Dizüstü yaşamaktansa ayakta ölürüm daha iyi. Bizde geri vites yok. Gerek duyarsa giderden döneriz. Face'te yazdığım tüm havalı sözleri şu an buraya döktüm. Neyse videoya başlayalım. İyice abarttım. Sizin de canınızı sıktım, özür dilerim. Kollarım çok kötü, garip hissettim birden kendimi.
Oğlum iki dakika oldu hadi ya.
Neyse.
Hadi başla.
Başladım. Hı.
Şimdi cacık.
Hı.
Nisretimi min münteha.
Hı.
Cacık. Hadi hadi. Cacık. Bunu mu demek istemiştiniz? Nasıl olmadı? Ben ciddi olacağım. Baba, seni çok seviyorum. Lan lanet olsun.
İki saniye kala güldürdüm.
Keşke gülmeseydim. Yalnız buralar battı ya.
Yapmasın ben. Üç, üç dakika olacak dedim.
Hem çöp kutusu.
Üç dakika geçiyor lan. Hadi.
Neyse. Şimdi sen ağzını sok.
Şuraya basacağım da sıfırlanıyor.
Şuraya basınca söylüyor. Troll caps. Seni bana güldürdüğün şeyle ben seni güldüreceğim. <laughs> Baba seni çok seviyorum. Lanet olsun pislik. Yürü git. Eşrol eşek. Allah senin belanı versin. Ağzından sokuyor. Çok büyük bir başarı. Gül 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 oğlum, çok az süre. Hadi on dokuz. Gül. Komik surat. Kafayı yerim lan, bir gül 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 yüzüm boyanacak.
Hmm.
Baba seni çok seviyorum. Allah senin belanı vermesin. Elimi tut böyle, tuttum baba. <laughs> Başka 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 çabuk düşün, çabuk düşün. Baba benim annem nerede? Al sana anne, al bisiklet. Allah kolum acıdı. Neyse.
Hmm.
Mister tuttum münta, mister tuttum münta. Hadi gül gül, ağzına vuracağım. Gül gül gül.
<laughs> Ama üstünü çıkarmana gerek. Hadi hadi. <clears throat> Evet, bu bir dakika sekiz saniye ve kaybetti.
Üzerimi düzelteyim.
Ben seni güldürdüm, yüzünü boyayacağım.
Yüz boyama. Şimdi değil, şimdi hayır, şimdi olmaz. Şimdi babaannemlere gideceğim, yüzümü boyamam. De ayıp olur.
Yıkarsın.
Ayıp olur, tükenmez kalem çıkmaz. Neyse, ikinci videoda Resul benim yüzümü boyayacak. Tekrar görüş yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.